Mavide teknik olarak en önemli şu var. E, yüz günlük hareketli ortalamaya aslında bir e, oraya kadar bir hareketimizi yaptık ancak geri çekildik. seksen sekiz elli altı bu seviyenin üzerine bir atmamız gerekiyor. İlk etapta önemli desteğimiz burası. Yani şu on günlük hareketli ortalama, kısa vadede on günlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Şu an için bir sıkıntı yok ama e, yukarıda dediğim gibi yüz günlük hareketli ortalamanın bu seksen sekiz kırk bandı, seksen sekiz elli bandının üzerine atacağız. Sonrasında da artık hem zirve hem de iki yüz günlük aşağı yukarı hareketli ortalama, olama, hareketli ortalama olan özür dilerim. doksan iki yirmi beş ve doksan iki, şey doksan üç lira bandının üzerine atacağız. Onun üzerinde kalıcılık sağlayacağız. Yine iki bin yirmi beşte hani zaten oraya yaklaştığımız için onları tek tek söylüyorum. iki bin yirmi beşte yine ben e, iyi bilançolar görebileceğimiz şirketlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ama e, şu amayı da koyalım. Bu iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalıcılığı sağlamamız gerekiyor. Onun da üzerinde baktığımızda orta uzun vade için yüz sekiz lira, yüz lira ve yüz sekiz liranın üzerinde kalıcılıklar bizim için önemli olacaktır mavi tarafında.